Ya hadi kardeşim geçsenize yerine dır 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 dır. Bu neymiş ya?
Allah Allah.
Versene şu kağıdı ya.
Yürü.
Al bakayım.
Oo, hayır. Nereye? Ha?
Nihayet izne çıkıyorum ben de.
Vay, bitti yani bu senin hapishane günleri.
Hadi bakalım,
Bitti valla. Kuşlar gibi yürüm oh be.
E, Hadi, hadi.
Nedir abi? Aa, ayıp oluyor ama ha. kırk yılın başı çarşıya çıkıyoruz.
Kolunlara bak, bir durun
Bir şey söyle şunlara.
Oğlum ayıp ya.
Uy ne diyorsun lan?
Pardon.
Gel gel. Sen şöyle geç Ferit. Oğlum buyurttum işte abi.
Çarşıyı unuttuk be abicim.
Hadi canım hadi.
Bak şuna ya. Nasıl bekletiyor Liz Hanım'ı?
Yes, no problem. Hamza gelir.
Derslerde de böyle bu. Hep geç kalıyor.
Ders?
Ders. E, atom mühendisiyim ben. Ders veriyorum da.
Ha.
Okulu dışarıdan bitirme sınavlarına girecek. İnşallah.
Evet beyler, ne var bugün menüde? Ne yapılıyor? Ha?
Ee, siz takılın, benim malum işim var.
Ne kızmış bu da böyle be. Gece kaçıyorsun, gündüz gidiyorsun ha?
Herif iğne ipliğe döndü lan. Oo bakın beyler kim geliyor? Oo. Arıza üstün zekasıyla bize. Bu tarafa doğru.
Damat geliyor.
Çok şık olmuş Arıza.
Ne oluyor be? Dokunma be. Dur. Ayıp oluyor babacanlar. Siz daha çıkmadınız mı ya?
Bak bak. Hala.
Ne şey ya?
Çabuk buraya gel.
Hamza ah. Tam da Amerika ile aramızı düzeltmişken niye geç kalıyorsun bakayım?
Hmm, aman komutanım. Siz de mi?
Ben şimdi sana bir hunlarım. Ee, biz çok sevdik kızımızı. Artık bilemiyorum ben. Geç hadi geç.
Hmm. Hi, how are you? I'm fine, and you? <laughs> Nasıl? İlerletmiş mi biraz İngilizceyi?
Harika, perfect. Congratulations.
Oh. Onu bile dedim. Vallahi. Bak, kangırı... Kangırı. Şimdi heyecan olmuyor tabii.
Çok şıksın.
Sağ ol. Sen de öyle. Bayağı bir çağdaş yani. Ben de öyle takılacaktım. Ama benimkileri çamaşırhaneye bıraktım. Bunları arkadaş ödünç verdi. Sağ olsun.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim. Ee, we are going to picnic yapalım. mister Brown'suz falan. Yalnız ikimiz ha.
Okay. Okay.
<laughs> Buyur.
Çocuklar yapmayın ama.
Günaydın.
Günaydın.
Çok merak ettim. Nasıl geçti?
Gelsene. İyi geçti. Bu zamana kadar konuşmamamız hataymış.
Ne konuştunuz?
Bugüne kadar benimle konuşmamasının nedenlerini konuştuk.
Nasıl yani?
Ya gerçekten iyi oldu konuşmamız. Ya çok haklıymış. Yani benden uzak durmakta çok haklıymış. Ama kafam daha da karıştı tabii.
Ne diyorsun?
Ay Alev, çok işim var, çok geç kaldım. Sonra anlatırım, tamam mı? Sen otur istersen.
Yo, ocakta yemeğim var. Şöyle bir merhaba diyeyim demiştim.
Fato sizin için çalıştı beyler.
Aa, bir dakika çekil.
Bir dakika be abi.
Bir dakika.
Aman efendim.
Benimkini ver, benimkini, Benimkini.
Efendim sanatınıza hayran kalıyorum. Bilemiyorum.
Vay şuna bak. Artist miyim değil be ya.
Çok yakışıklı çıkmışım valla.
Ellerine sağlık Fato. Harika.
Hem yakışıklıyım hem de zeki.
Hadi bakalım. Düğün fotoğraflarınızı da belki ben çekerim.
Aa, işte bu gidişte biraz zor Fato.
Aa, benim saatim gelmiş beyler, ben kaçar.
Nereye buddy?
Çok acil bir işim var. İnce iş.
Oğlum bu ikinci anahtarı denemeye gidiyor.
Çilingir.
Uy.
Tipe bak ya.
Bırak bir alı peşini. Ula o kadar para yatırdım.
Kaynamaya başladınız bakıyorum yine.
Abi biz de yavaştan uzasak diyorduk.
Alevli bir işimiz var da.
Alev hemşire mi?
Değilmiş.
Size de bir imzalı fotoğraf bırakayım isterseniz ha.
Bırak fotoğrafı şimdi. Sen şu ince işi anlat.
Hadi beyler. Eyvallah. Zafer'den sonra gelirim, bütün ayrıntıları anlatırım, oldu mu? Eyvallah.
Uy, gidiyor lan. Düşün peşine.
Yürü.
Yürü lan sen gel buraya. Gel lan.
Hüseyin'im. Nöbette uyuyor musunuz yoksa?
Hayır. Domates doğruyorum.
Ben de sandviç getirmiştim.
Hmm, neli?
Sürpriz. Şefin spesiyeli. Bak böyle sandviç bulamazsın bir daha başka yerde.
Hmm. Çok güzelmiş.
Babam doktor olmam için ısrar etmeseydi kesin aşçı olurdum.
Hala olabilirsin.
Hı. Arada yeni tarifler deniyorum. Bir iki güzel yemek icat ettim mesela.
Yeni tarifleri benim üzerimde deneyebilirsin. Ben bu sandviçin altında kalmak istemem. İlk fırsatta seni yemeğe götürmem lazım. Ee, yarın akşam olur mu?
Ne olur mu?
Ee, yemek.
Tamam.
Ya biraz böyle başını bu tarafa kaydırır mısın Liz?
What?
Ha. Ya biraz da başını böyle yukarı. Ha böyle elini de bir böyle şöyle yapsana. Şöyle ha. Vallahi oldu.
Ne oldu?
Ya da ne olsun? O da Türkan Şoray.
Ne?
Dur. Dur bak bak bak. Bak bak. Bak buradan bakınca Filiz Akın gibisin ha. Dur bakayım. Şerefsizim Hülya Koçyiğit. Oh. Vallahi Fatma Girik oldun. Sen görsen şaşırırsın. Hayret bir şey ya.
Kim onlar? Ne diyorsun?
Ha, şey onlar. Onlar işte bana sevmeyi öğretenler. She is actress. Turkish film. Hani Turkish Delight Hamam film gibi.
Okay, I see. Uh, burada mı çektiler film?
Burada esasında tabii daha çok şuralarda, Çamlıca Tepesi'nde. Böyle giderken solda, gelirken sağda. Aslında ben seni oraya götürecektim. Böyle ağaçlara yaslanalım, konuşalım, koşalım. Ama ben son firarımda gittim gördüm ki her yer beton olmuş, taş olmuş. Ama tabii sevmek taşla olmaz. İnsana doğa gerek, böyle cıvıl cıvıl hayat gerek. Aşk için taş değil, can lazım.
Hamza, ben bazen düşünüyorum, sen sanki kızıl derili.
Nasıl? Yani oradan ben oturan boğa gibi mi gözüküyorum? Ne demek bu şimdi yani? Ne oldu da yani? Biz neyi kastettik?